Merhaba arkadaşlar. Android programlama derslerimizden yedincisine hoş geldiniz. Bu video dersimizde altıncı dersten kalan programımızı tamamlayacağız. En son arkadaşlar açılış Java'yı oluşturmuştuk ve e, ekran ikideki içerikle aynı olacağı için e, kopyala yapıştır yapmıştık ve e, açılış aktivitesini oluşturmuştuk. Burada şunu yapacağız arkadaşlar. Programımız bildiğiniz gibi e, daha önce main'den başlıyordu. Ardından ekran ikiye geçiyordu. Şu anda e, main'le açılış Java dosyalarını değiştireceğiz arkadaşlar. Main e, main'in içeriğini açılışa aktaracağız. Açılışın içeriğini de main içerisinde oluşturacağız. Bunu yapmamızın sebebi de programımızın main'den başlıyor olması. Bu ayarları değiştirdiğiniz zaman arkadaşlar Android Manifest X M L'den bazı sorunlar ortaya çıkabiliyor. Bunun için ben e, Android Manifest X M L'deki bu launcher kısmını yine e, main e, main'de olacak şekilde değiştirdim. Yani açılışın e, kategorisi default oldu. Buradaki main'in e, kategorisi launcher oldu tekrar. Bunu e, tekrar değiştirelim. Bir önceki derste farklı bir şekilde yapmıştık bunu. Bunu ayarladıktan sonra şimdi main'in içeriğini, daha önce main'de oluşturduğumuz şeyleri burada şunu yapabiliriz. Direkt tamamını kopyalayıp açılışın içerisine yapıştırdığımız zaman burada tabi e, bu kısımda da artık açılış olacak. Main kısmında da artık açılış olacak. Burada bazı değiştirmemiz gereken şeyler var. Content View kısmım burada arkadaşlar bunun e, tabii ki main olması gerekiyor. Burada sorun yok. Şu anda açılış Java dosyam oluştu. Ancak şu anda main Java dosyamı oluşturmam gerekiyor. Main Java dosyamı da main Java dosyamda zaten oluşacak şeyler belli. Burayı main olarak değiştiriyorum. Bu kısmı açılış olarak değiştiriyorum.
Şimdi programımızı yazmaya başlayabiliriz artık. Burada arkadaşlar thread adlı bir Java kavramı kullanacağız. Threadler arkadaşlar aynı anda birden fazla işi yapabilmemiz için gereken bir yapı. Ee, mesela Windows bu yapıyı çok kullanıyor. Ben şu anda mesela Java programı çalıştırırken aynı zamanda arka planda birçok program daha çalışıyor. Örneğin burada Eclipse'i ben çalıştırırken aynı zamanda gidip e, Firefox'u veya FileZilla'yı veya herhangi bir e, müzik programını aynı anda çalıştırabiliyorum. Bunu yapabilmemi sağlayan yapı thread yapısı arkadaşlar. Bu yapıyı kullanacağız şimdi. Bunu e, Java'da kullanabilmek için thread yazıp örneğin açılış ekranı eşittir new thread yapıyorum ve süslü parantezlerimi açıp kapattıktan sonra içerisine yazacağım şeyler benim yeni thread'im olacak. Bu anda şu anda tabii açılışı kullanmadığımız için burada birazcık hatalı olarak gösteriyor bunu. O sorun değil. Şimdi burada thread yapısının Java'da bazı sabit fonksiyonları var. Ee, başlangıçta gelen fonksiyonlar var. Bunlardan birini kullanacağız. Run fonksiyonu, çalıştır fonksiyonunu. Bunun için public void run yazıp burada yine süslü parantezlerimi açıp kapatıp içerisine yazacağım kodlarla çalışacağım. Burada arkadaşlar run içerisinde bir adet e, try catch e, bloğu yapacağız. Şu anda bu e, try catch bloğunun ayrıntılarına girmeyeceğim. Bu birazcık daha ileri bir Java konusu. Hata yakalama e, olarak geçen bir Java konusu. Bunu farklı sitelerden bilgi edinerek öğrenebilirsiniz, ne olduğu konusunda. Burada biz yine thread yapısının e, sabit bir fonksiyonunu kullanacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, beş saniye kadar ekranda logomuz gözükecekti. Ardından da uygulamamıza geçecekti. Bunu yapmak için sleep adlı bir fonksiyonu kullanacağız. Sleep fonksiyonu içine yazdığımız milisaniye cinsi Thread'den değer kadar e, bekleme yapmamızı sağlıyor. Örneğin beş bin milisaniye beş saniye e, denk geliyor. beş saniye boyunca bekleme yapacak programımız, ardından çalışmaya devam edecek. Burada bir hata verdi. Üzerine bekledikten sonra arkadaşlar mouse ile e, catch bloğunu da buraya ekleyebilirsiniz. Bunu bilinçli olarak yaptık tabii ki. Burada biz catch bloğunu kullanmayacağımız için, herhangi bir hata yakalama durumu olmadığı için catch bloğunu sadece programın e, genel hata verdiğinde çalışacak şekilde ayarlamış olduk. Böylece Eclipse bunu otomatik olarak ayarladı. Şu anda sleep fonksiyonu böylece çalışmış olacak. Final kısmında e, burada finish komutunu veriyorum. Finish komutu thread'imin sonlanmasını sağlayacak. Ardından burada bir şey daha yapmam gerekiyor. beş bin milisaniye bekledikten sonra programımın ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Bir diğer ekrana, açılış ekranına geçmesi gerekiyor. Bunun için daha önce kullanmış olduğumuz bir yapıyı kullanacağız. Intent yapısını. Bu da burada gördüğünüz start activity e, komutunun içerisindeki intent yapısıydı. Burada tekrar main'e gidip buradaki kısma yapıştırıyorum. Burada yapacağım şey ne tabii ki? E, Android Manifest X M L'de benim açılış ekranına geçiş yapacağım için burada arkadaşlar aslında birazcık karışıklık oldu. Benim artık önceden main adını verdiğim ekran şu an açılış ekranı. Bunu karıştırmayın. Şimdi buradaki kısma bunu yapıştırıp artık geçiş yapılacak ekranımı açılış olarak açılış ekranı olarak belirlemiş oldum. Yani main'den başlayacak programımız. Bir thread aracılığıyla beş saniye bekleyecek. Ardından açılış aktivitesi başlayacak. Benim artık programımın ana kısmını oluşturan. Ardından açılıştan da ekran ikiye geçiş yapılabilecek. Bu şekilde çalışacak programımız. Şu anda yapmamız gereken tek bir şey kaldı. Bu thread bloğu arkadaşlar burada sonlanıyordu. Ben bu onCreate metodu içerisinde şunu yapacağım. Thread'imi e, oluşturdum ancak buna start komutu vermedim. Bunu da şöyle yapacağız arkadaşlar. Açılış ekranı nokta start komutunu verdiğimde thread'im çalışacaktır. Final bloğuna geldiğinde sonlanacaktır. Programım e, run metodu içerisinde beş bin saniye, şu anda burası deneme kısmı arkadaşlar. E, tabii ki deneme kısmında hata verirse program sonlanacak. Eğer herhangi bir hata almadan çalışırsa da yine sonlanacak. Burada beş saniye bekleyecek. Ardından diğer aktiviteye geçerek program çalışmaya devam edecek. Şu anda Buradaki sorunlar hallolduğuna göre kaydederek iki nokta bir cihazımda çalıştırabilirim. Gördüğünüz gibi Android emülatörümüz açıldı arkadaşlar. Şimdi uygulamamızı çalıştıralım. Uygulamama tıkladığımda gördüğünüz gibi programlama defteri logosu çıktı. beş saniye bekliyor ve işte gördüğünüz gibi asıl uygulamamıza geçiş yapıyor. Tabii o kısma siz dilerseniz herhangi bir ses de koyabilirsiniz. Burada uygulamamız normal şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi burası da farklı bir ekran. üç adet view'imiz var bu dersimizde. Bunları layout kısmından görebiliriz. Açılış, ekran iki ve main X M L şeklinde. Tekrar bu kısmın arkadaşlar bu thread kavramından birazcık daha bahsedelim. Bir üzerinden geçelim. Açılış ekranı adında bir thread oluşturduk arkadaşlar ve bunu bunun run metodunda bir try catch finally bloğu oluşturduk. Burada beş saniye boyunca programımız durakladı sleep komutu ile. Ardından da yeni bir aktiviteye geçiş yaptı. Buradaki finish komutu da arkadaşlar buradaki bütün e, main e, aktivitesinin sonlanmasını sağlayan bir fonksiyon. Yani burada bu aktivite sonlanıyor arkadaşlar. Eğer farklı bir aktiviteye geçmezseniz programımız sonlanır. Burada start activity komutuyla açılış olarak e, referansladığımız açılış e, X M L e, dosya e, pardon e, main X M L dosyasına geçiş yaptık. E, buradan e, burası bittikten sonra açılış Java dosyasına geçiş yaptık yani. Şu anda main Java dosyasındayız. Açılış intentine geçiş yaptık. Aktiv, e, aktivitesine geçiş yaptık daha doğrusu. Dersimizde biliyorsunuz e, main'le main'in içeriğini açılış dosyasına kopyalamıştık ve şurada gördüğünüz e, bu kısım artık açılış aktivitesi tarafından kontrol ediliyor. Burada gördüğümüz kısım ekran iki tarafından kontrol ediliyor ve ilk başta gördüğümüz e, splash kısmı da yani e, logomuzun nasıl göründüğü kısım, uygulamamızın başlangıcındaki kısım da main tarafından kontrol ediliyor. Burada arkadaşlar e, şuradaki kısmı eğer paket adınızla oluşturursanız, yani com teknoinfo nokta örnek uygulama nokta main şeklinde yaparsanız e, program hata veriyor. Bunun için bu kısmı arkadaşlar bu main e, aktivitesinin bulunduğu kısmı android nokta intent nokta action şeklinde yaptıktan sonra main ismini veriyorsunuz. Bu kısma arkadaşlar dikkat edelim, yoksa programımız çalıştırılmıyor.
Bu derste arkadaşlar e, aslında birçok şeyden bahsettik. Yeni bir ekran daha ekledik projemize. Burada main metodun e, main e, class'ın içerisindekileri açılış class'ına kopyaladık. Thread kavramından bahsettik ve e, logomuzun göründüğü bir ekranın nasıl oluşturulacağından bahsettik. Daha önce sesin projemize nasıl eklendiğini göstermiştik arkadaşlar. Burada bu kısımda aynı zamanda bir ses dosyası da çalıştırarak uygulamanıza ses ekleyebilirsiniz. Bu dersimiz burada son buldu arkadaşlar. Her türlü soru, görüş ve önerinizi programlama defteri nokta com'da bize e, belirtebilirsiniz. E, forumumuzdan veya iletişim bölümünden. Bir başka derste görüşmek üzere arkadaşlar.